Beğendin değil mi Fatih?
Güzel güzel sevdim. Başlayalım o zaman işlemlere. Tapusuydu, noteriydi.
Başladım tabii. Fatih'ciğim, şöyle bir durum gelişti. Benim bir alacağım vardı, tamam mı oğlum? Buranın payıma düşeni de aslında oradan karşılayacaktım.
Hı.
Bak düşününce de sinirlerim bozuluyor ya. Adam ödeme yapmadı.
Hadi ya.
Şimdi ben krediye başvursam, biliyorsun uzun sürer bu işler.
O bankalardan kurtulamazsınız.
Bir de buranın bir alıcısı, almak isteyeni bitmiyor. Anladın mı? Burayı kaçırmamamız lazım. Anladın mı oğlum? Şimdi şöyle diyorum. Sen benim payıma düşeni öde. Tamam mı oğlum? Ben de bir ay sonra sana yeri takdim ederim. 50-50 orta zaten.
Peki, olur.
Ha, sen yine de bir babandan izin al bence. Çünkü kızar mızar, papaz mapaz olma ya benim yüzümden ya.
Gerek yok. Ben hallederim.
Benim aslan damadım. Helal sana be, helal helal. Adam gibi bir adamsın.
<laughs> Ya estağfurullah.
Doğa ne diyor bu işe?
Doğa'ya daha söyleyemedim aslında, fırsat olmadı. Ama konuşuruz herhalde ya.
Gerçi sen ne zaman söyleyeceğini bilirsin. İyi ki de sormuşum sana.
Yok öyle de zaten sakladığım bir mevzu değil benim.
<laughs> Sen yine de söylesen daha doğru olur. Bence sen söyle, senden duysun.
Tamam.